Cumhuriyet'in yüzüncü yılında iletişim panelimizin başlangıcında açış konuşmasını gerçekleştirmek üzere Başkent Üniversitesi İletişim Fakültemizin kıymetli dekanı Sayın Profesör Doktor Senem Gençtürk Hızal alkışlarınızla bizimle birlikte.
Sayın Rektörüm, Sayın bir önceki rektörüm, Sayın Genel Koordinatörüm, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanlar, müdürler, kıymetli konuşmacılarımız, konuklarımız, hocalarımız, akademisyen arkadaşlarım, meslektaşlarım ve tabii ki sevgili öğrencilerimiz. Başkent Üniversitesi İletişim Fakültesi olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl kutlamaları kapsamında yirmi altı yıldır iletişim eğitimini sürdürdüğümüz alanlardan, temalardan yola çıkarak Türkiye'de iletişim alanının serencamını, tarihsel süreçte geçirdiği yapısal dönüşümleri bir kez daha hatırlamak, hatırlatmak ve tartışmak için dünden bugüne ve geleceğe iz sürmek amacıyla yapılandırdığımız Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türkiye'de İletişim Paneli'ne hoş geldiniz diyor. İletişim Fakültemiz adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Üniversitemiz kurucusu ve Yönetim Üst Kurulu Başkanı Profesör Doktor Mehmet Haberal hocamızın her daim söylediği gibi, altını çizdiği gibi biz bu sene iki önemli olayı, yüzüncü yılı kutluyoruz aslında. Biri Lozan Anlaşması, diğeri Cumhuriyet'in ilanı. Biz başkentliler varlığını borçlu olduğumuz bu iki önemli olayı coşkuyla kutlarken başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizi şükran, minnet ve saygıyla anıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'ndan başlayarak Cumhuriyet'in ilanına, ilk dönemlerinde iletişime verdiği önemin hem kişiler arası hem kitle iletişim düzeyinde görmek, iz sürmek mümkün. Onun talimatıyla Halide Edip Adıvar ve Yunus Nadi tarafından altı Nisan bin dokuz yüz yirmide kurulan ilk resmi haber ajansı olan Anadolu Ajansı, Kurtuluş Savaşı ile ilgili haberleri içeride ve dışarıda vermek için kuruldu. Gene Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'ndan bu yana Türkiye Anayasası'nda yer alan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsünün arkasındaki duvarda tamamı büyük harflerle yazılı olan ve Türk milleti adına Türkiye'nin kuruluşunu ilan eden, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temel dayanağını oluşturan ilke olan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi bin dokuz yüz yirmide yayın hayatına başlayan bir gazeteye, Hakimiyet-i Milliye'ye adını verdi. İzmit basın toplantısı Atatürk'ün on dört Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde başlayan ve otuz beş gün sürecek olan yurt gezisinin ilk durağıydı. Bu basın gezisi aslında Atatürk'ün aynı zamanda hem mesajları basınla hem de daha sonra halkla paylaşacağı, böylece çok kritik bir dönemde liderin kamuoyu yaratma gücünü ne ilişkin ilk örneklerinden birini de gördüğümüz anlardı.
Cumhuriyet'in ilanından kısa bir süre sonra adına Karadeniz denilen vapur, Türkiye'deki siyasi, hukuki, kültürel ve ekonomik değişimleri Batı'ya tanıtmak ve Batı ile ticari ilişkileri güçlendirmek amacıyla içinde Kütahya çinilerinden Hacı Bekir lokumlarına, Hereke e, halılarından Bursa kumaşlarına kadar dolu sergi salonları, Sanayi Nefise Mektebi'nin e, öğrencilerinin yaptıkları resim ve heykeller, başta olmak üzere İngilizce bilen mezunlar, öğrenciler,
Zeki Üngör'ün başkanlığındaki o dönemdeki adıyla Riyaseti Cumhur Orkestrası'yla.
Avrupa'nın limanlarını dolaşarak ulus devletin halkla ilişkilerini yaptılar. Cumhuriyet'in gündeminin vatandaşlara anlatılması, tanıtılması ve halk desteğinin sağlanabilmesi için bin dokuz yüz yirmi yedi yılında radyo yayın hayatına başladı. Türk tarih tezinin adeta bir halkla ilişkiler aracı gibi işleyen arkeoloji çalışmalarının sonucunda kurulan müzelerde hafıza mekanları yaratılırken günümüzde de yayın hayatına devam eden ve Latin harfleriyle Türk Tarih Kurumu tarafından yayınlanan ilk tarih dergisinin adını bizzat Atatürk'ün kendisi Belleten olarak koydu. Kültürel değişimin en kilit göstergesi olarak değerlendiren Latin alfabesi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında kabul edildikten sonra yine Atatürk'ün bizzat kendisi alfabe kitabının tasarımının İHA Hulusi Görey tarafından yapılmasını istedi ve Eskişehir'de alfabe kitabının kapağına yansıyacak pozu verdi. Logosu yine İHA Hulusi Görey tarafından tasarlanmış olan Kuru Kahveci Mehmet Efendi'yi de burada anmak gerekiyor. Kendilerine de ikramları için teşekkür ediyorum. Ulus devletin inşasında, rejimin yerleşmesinde, inkılapların anlatılmasında, benimsenmesinde ve modernleşmede, Türkiye'nin batıdaki olumsuz imajının düzeltilmesinde, yeni imajının güçlendirilmesinde ve aynı zamanda bilim ve üretim biçimlerine geçişte de Atatürk sinemayı önemli bir araç olarak görmüştü. Cumhuriyet ilan edilmeden önce İzmir İktisat Kongresi'ndeki özel başlıklardan biriydi e, sinema. Kongrede ziraat, sanayi, coğrafya, iktisat ve sağlıkla ilgili filmlerin gösterilmesi ve vatandaşlara yararlı bilgilerin sinema aracılığıyla verilmesine ne dair kararlar alınmıştı. Ayrıca çiftçiye de örnek olmak için bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurduğu ve kendi sanını taşıyan ilk yıllardaki adıyla Gazi Numune Çiftliği'nin filme aldırtıp bu filmin yurt sathında gösterilmesini sağladı. Bugün burada sizlere aktardığım kısa küçük bilgiler sadece Cumhuriyet'in ilk dönemine ait Bir kesit, çok daha fazlası var şüphesiz. Ama bugün onun açtığı yolda, burada yüzüncü yılının otuzuna tanıklık eden Başkent Üniversitesi'nin yirmi altıncı yılını kutlayan Başkent İletişim'de, iletişimin başkentinde aklı, fikri ve vicdanı hür iletişimciler yetiştiriyor ve mezun ediyor olmanın haklı gururu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında iletişim panelimizde her biri birbirinden değerli konuşmacılarımızın tanıklıkları, anlatıları ve deneyimleriyle halkla münasebetten, ilişki yönetimine halkla ilişkileri, antenlerden platformlara, yayıncılığı, mürekkepten yapay zekaya iletişim tasarımını ve alameti farikadan reklamcılığı konuşacağız. Keyifli ve verimli olmasını diliyorum. Katılımlarınız ve katkılarınız için tekrar teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.